Evet sevgili izleyicilerimiz, İstanbul'da bulunan Adıyamanlı Sanayici İş Adamları Dernek Başkanı, tekstil sektörünün önemli isimlerinden Mehmet Doğan Bey ziyaretimize gelmişlerdi. Kendilerine hoş geldin diyorum. Adıyaman'ı dışarıda, yurt dışında başarıyla temsil eden iş sektöründe saygın bir abimiz. Adıyaman'a teşrifleri ve cemiyetimizi ziyaretlerinden büyük memnuniyet duyduk. Zannedersem bir de organizasyon var. 02 02 Dünya Adıyamanlar Günü nedeniyle bir konser düzenleniyor ve sponsorlardan biri de sizsiniz. Neler söyleyeceksiniz bana?
Evet Sayın Başkanım, şeref verdiniz bizi ağırladığınız için. Ya bu sene biz dedik hep İstanbul'da yapıyoruz. <clears throat> ADSİAD olarak 4. 5.sini yapıyoruz. Bu 9 yıldır 02 Dünya Adıyamanlar Günü devam ediyor. Sayın Yusuf Özpolat'ın projesiyle kendisine burada teşekkür ediyorum. Biz dedik gel bir Adıyaman'da yapalım. Hem insanlarımız gelir Adıyaman'a, hem burada bir ticaret olur işte bir baba, evet, bir baba ocağına uğrar, bir annesini elini öper, bir halasını, bir teyzesini elini öper.
Adıyaman halkı olsun.
Hem de gelir bile bir <clears throat> güne katılır. Ondan dolayı biz Adıyaman'ı tercih ettik bu sene.
Evet.
Ve güzel bir organize olacak Allah'ın izniyle. Burada işte bizim Kahtalı Miçi abimiz, yani bizim önde gelen değerimizdir.
Evet. Evet.
Yine orada Oğuz Aksaç kardeşimiz yine var.
Evet.
Yine sunumunu yine bizim Yusuf Özpolat kardeşimiz yapacak abimiz. Böyle bir projemizi böyle güzel, evet, konser programını yaptık Sayın Başkanım.
Konser programı. Elinize emeğinize sağlık. Size de teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Siz de inşallah o gün orada olacaksınız. Şeref verirsiniz.
İnşallah. Allah razı olsun.
Yani burada da Adıyaman her tarafa tanıtmamız lazım. İnşallah daha güzel Adıyaman'ımıza filmler çekmemiz lazım.
Evet.
Çünkü Adıyaman'ımız gerçekten her şeyle, insanlığıyla, gıdasıyla, yani baktığı zaman işte Türkiye'de ilk badem çıktığı yer, yani en çok badem çıktığı yer Türkiye'de.
Evet.
Bunun yanında yine <clears throat> cevizimiz, petrolümüz, mermerimiz, altın ocaklarımız, narımız, yine işte işitime göre yani Türkiye'de ilk üçe giren hurma, kurutulmuş hurma işte.
Evet. Evet. Trabzon olması. Evet.
Yani gerçekten Adıyaman'ımız toprağı zengin, bereketli, insanlar da zaten bereket, elhamdülillah şükür.
Evet.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Evet. Sağ olun. Elinize emeğinize sağlık.